Merhabalar. Hani denilir ya, yurdumuzu, o güzel yurdumuzu bir baştan öbür başa anlatabilmek için Edirne'den Kars'a kadar diye ya da e, yurdumuzun dört bir yanına selam olsun kucak dolusu diye Edirne'den Kars'a kadar diye. Yine bugün Edirne'den Kars'a kadar diyeceğiz ama farklı bir şekilde. Bugün Tevfik Bey, Tevfik abimiz Edirne'den Kars'a kadar bisikletiyle, bu görmüş olduğunuz bisikletle yolculuk edecek. Şimdi kendisine soracağız. Bu fikir nereden çıktı, ne zaman çıktı, ne zamandır aklındaydı?
Teşekkür ederim. Adım Tevfik. iki üç yıldan beri planladığım bir proje. Araya pandemi girdi. Farklı bir olaylardan dolayı her sene erteledim. Bu sene en sonunda Allah kısmet ederse bir Temmuz'da yola çıkacağım.
İnşallah o zaman biz de gelip sizin arkanızdan hani su gibi gidin, su gibi gelin diye bir, bir tas su dökeceğiz zaten.
Tabii hepinizi beklerim. Perşembe günü sabah sekizde yola çıkmak istiyorum. Arkadaşlar da beni Havsa'ya kadar e,
sekizde galiba. Saat sekizde. Tabii sabah saat sekizde biz orada olacağız. Dediğim gibi sizin arkanızdan bir tas su dökeceğiz. Su gibi gidin, su gibi gelin e, babında.
çok te- çok teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Sizin köy burası.
Bizim köy burası.
Buradan hareketle e, dediğiniz yine aynı Bursa'nın bir köyü var dediniz, Hasan Ağa.
Bursa'daki Hasan Ağa Köyü, kardeş köye oraya gideceğim. Oradaki, buradaki arkadaşlardan oraya selam götüreceğim.
İnşallah, inşallah. E, Kars da bize çok fazla uzak değil. Hani şey babından. Ben oradan evliyim, öyle söyleyeyim. Siz e, mola verdiğiniz yerlerde yine bize ara ara arayıp görüntülü e, bilgi verirseniz, işte şuradayım buradayım gibi, biz de bunu değerlendirebiliriz.
Tabii her, her gün ben WhatsApp üzerinden e, resimleri paylaşacağım. Instagram üzerinden resimleri paylaşacağım. O esnada da sizi de canlı arayabilirim.
E, onu söylemişken aklıma şu soru geldi. Mesela gittiğinizde ola ki farklı bir şeyle karşılaştınız. Yani Allah korusun olmasın da ha, olursa e, sizi uydudan takip edebileceğiniz herhangi bir program var mı?
Uydudan Strava üzerine takip edebilirsiniz. Strava, Strava benim günlük gezdiğim rotayı orada anından anı anına takip edebilirsiniz.
Yani aile bunu görüyordur.
Tabii ayrı açtıktan sonra benim e, nerede olduğumu oradan takip edebiliyor.
Tamam, bunu e, cep telefonu üzerinden mi?
Cep telefonu üzerinden Strava nokta com diye ücretsiz programı indirebilirim.
Yani onun haricinde herhangi bir G P S falan yok galiba.
G P S, e, telefondaki G P S'i Strava'ya bağlanıyorsunuz. Strava üzerinden de takip edebilirsiniz.
Onu şey için sordum, sözünüzü kesin, kusura bakmayın. Yani ola ki telefona bir şey oldu. Ya da ne bileyim e, bir şekilde telefondan ayrı düştünüz.
Ayrı düştükten sonra yapılacak bir şey yok. Yani bu da onların e, tuzu, e, şekeri öyle diyeyim.
İnşallah olmaz. Peki, çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Perşembe sabah saat sekizde yine sizin arkanızdan su dökmek için beraber olmak dileğiyle.
Sağ olun. Perşembe günü saat sekizde görüşmek üzere. <laughs> Sağ olun.
İnşallah, inşallah. Buradan Edirne'den Kars'a şimdiden selam olsun. Oradan da yine bu tarafa selamımızı yine Tevfik abimiz bu görmüş olduğunuz bisikletiyle getirecek. Şimdilik hoşça kalın.
Evet Tevfik abi, beklenen an geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. İki günden beri uyuyamıyorum. Dün de çok heyecanlıydım. Beklenen zaman geldi. Birazdan pedallamaya başlayacağız.
Gördüğüm kadarıyla heyecan sadece sizde yok. Eşinizde de var. Diğer arkadaşlarda da var.
Evet. Sağ olsun arkadaşlar beni yalnız bırakmadı. Hepsi sabahın erken saatinde burada olup beni desteklemek için buraya geldiler.
Ne güzel. Allah yolunuzu açık eylesin.
Evet, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sizi takip edeceğiz bir yere kadar.
Tamam.
Amin.
Evet.
Amin. Amin.
Hadi kolay gelsin.
Allah yardım.
İyi yolculuklar.
Çok
Su gibi gitsinler, su gibi gelsinler.